Bu yolculuğa hepiniz hoş geldiniz.
Şu arkadakileri mutlu eder misin?
Nihayet sonbahar yağmaya başladı ruhumuza. Bir dua gibi pencerelerimizde yağmur. Damarlarımızda küllenmiş tanıdık bir tutkuyu kıvılcımlandırıyor. Şiir bahçedeki yaprak yağmuruyla uyanıyor yaz uykusundan. Yağmurlarla gelen mısralar ansızın geceye sızıp can suyu veriyor kurak ruhlarımıza. Şiir çekip alıyor gömüldüğümüz seviyesiz bataklığın kucağından. Dizelere yapışıp ayaklanıyoruz.
Arkadakiler çıksın dışarı, gebertirim onları. Söyle en arka sıraya.
Dilerseniz şimdi o güzel şiirleri dinleyelim arkadaşlarımızdan. İlk olarak Büşra Yalçınkaya "Ben Senden Önce Ölmek İsterim" şiirini okuyacak sizlere. Alkışlıyoruz.
Hocam hoş geldiniz. Çok memnun oldum. Ben de çok teşekkür ederim. Buyurun oturun, hoş geldiniz. Gel canım, sen de şuraya geç bak ablaların yanında.
Ben senden önce ölmek isterim. Gidenin arkasından gelen gideni bulacak mı zannediyorsun?
Son kez uyarıyorum sizi.
Ben zannetmiyorum bunu. İyisi mi beni yaktırırsın, odunu da ocağın üstüne korsun, içinde bir kavanozu. Kavanoz camdan olsun. Şeffaf, beyaz camdan olsun ki içinde beni görebilesin. Fedakarlığımı anlıyorsun. Vazgeçtim toprak olmaktan, vazgeçtim çiçek olmaktan. Senin yanında kalabilmek için. Ve toz oluyorum. Yaşıyorum yanında senin. Sonra sen de ölünce kavanozuma gelirsin. Ve orada beraber yaşarız. Külümün içinde külüm. Ta ki bir savruk gelin yahut vefasız bir torun bizi oradan atana kadar. Ama biz o zamana kadar o kadar karışacağız ki birbirimize. Atıldığımız çöplükte bile zerrelerimiz yan yana düşecek. Toprağa beraber dalacağız. Ve bir gün yabani bir çiçek bu toprak parçasından nemlenip filizlenirse sapında muhakkak iki çiçek açacak. Biri sen, biri de ben. Ben daha ölümü düşünmüyorum. Ben daha bir çocuk doğuracağım. Hayat taşıyor içimden, kaynıyor kanım. Yaşayacağım ama çok, pek çok. Ama sen de beraber.
Ama ölüm de korkutmuyor beni. Yalnız pek sevimsiz buluyorum bizim cenaze şeklini. Ben ölünceye kadar da bu düzelir herhalde. Hapisten çıkma ihtimalin var mı bugünlerde? İçimden bir şey belki diyor.
Sevdanın o kan kırmızı rengiyle dolar bazen tüm bedenimiz. Sarsıcı, çarpıcı ve bazen yıkıcıdır hatta. Tanıyamaz oluruz kendimizi. Yeni bir biz doğar bizden içeri. Şiire yaptığımız bu yolculukta Cihangir Kasaboğlu Hasretinden Prangalar Eskittim adlı şiiri okuyacak. Alkışlarınızla.
Seni anlatabilmek seni, iyi çocuklara, kahramanlara. Seni anlatabilmek seni, namussuza, haldan bilmez kahpe yalana. Ard arda kaç zemheri, kurt uyur, kuş uyur, zindan uyurdu. Dışarıda gürül gürül akan bir dünya. Bir ben uyumadım kaç leylim bahar. Hasretinden prangalar eskittim. Saçlarına kan gülleri takayım. Bir o yana, bir bu yana. Seni bağırabilsem seni, dipsiz kuyulara, akan yıldıza, bir kibrit çöpüne varana, okyanusun en ıssız dalgasına, düşmüş bir kibrit çöpüne. Yitirmiş tılsımını ilk sevmeleri, yitirmiş öpücükleri, payı yok, apansız inen akşamdan bir kadeh, bir cigara dalıp gidene. Seni anlatabilmek seni, yokluğun cehennemin öbür adıdır. Üşüyorum, kapama gözlerini.
Şiir, gökkuşağının rengini çocuk gülüşlerinde aramaktır.
Şuradan kamera çekeceğim, siz devam edin.
Şiir, anka kuşunun kanadında uçsuz bucaksız gökyüzünü seyredanmaktır. Yolculuğumuza Bu Bizimki adlı şiirle devam ediyoruz. Elif Esin sizlerle.
Cevdet Hocam, şuradan çeksen kamerayı alıyorum. Ya çocuklar!
Yıkıcı bir aşk bu. Yıkıyor milletin ortasına tutku yükünü. Bölücü bir aşk. Ekmeği, suyu bölüyor. Günde üç öğün. Hain bir aşk bu. Sizin eve hırsız girer. Onunkine polis. Yasa dışı bir aşk. Evlenmeyi hiç mi hiç düşünmüyor. Soyguncu bir aşk bu. En sıradan ezgilerden sevinçler yaşlıyor. Kökü dışarıda bir aşk. Dante ile Beatrice'inkine fena öykünüyor. İşgalci bir aşk bu. Sana yok sevişelim diyor. Başka şey demiyor. Şiir, dost meclislerinde hayatla dalga geçebilme cesaretini gösterebilmektir. Şiir, yeni gelen güne merhaba diyebilmektir. Canan Baysal arkadaşımız, Ben Sana Mecburum adlı şiirle sizlerle hep birlikte dinliyoruz.
Anlamadım. Ne?
Ben sana mecburum, bilemezsin. Adını mıh gibi aklımda tutuyorum. Büyüdükçe büyüyor gözlerim. Ben sana mecburum, bilemezsin. İçimi seninle ısıtıyorum.
Ağaçlar sonbahara hazırlanıyor. Bu şehir, o eski İstanbul mudur? Karanlıkta bulutlar parçalanıyor. Sokak lambaları birden yanıyor. Kaldırımlarda yağmur kokusu. Ben sana mecburum, sen yoksun. Sevmek kimi zaman rezilce korkuludur. İnsan bir akşamüstü ansızın yorulur. Tutsa kusur ağzında yaşamaktan. Kimi zaman ellerini kırar tutkusu. Birkaç hayat çıkarır yaşamasından. Hangi kapıyı çalsa kimi zaman arkasında yalnızlığın hınzır uğultusu. Fatih'te yoksul bir gramofon çalıyor. Eski zamanlardan bir cuma çalıyor. Durup köşe başında deliksiz dinlesem, sana kullanılmamış bir gök getirsem, haftalar ellerimde ufalanıyor. Ne yapsam, ne tutsam, nereye gitsem, ben sana mecburum, sen yoksun. Belki Haziran'da mavi benekli çocuksun. Ah seni bilmiyor, kimseler bilmiyor. Bir şilep sızıyor ıssız gözlerinden. Belki Yeşilköy'de uçağa biniyorsun. Bütün ıslanmışsın, tüylerin ürperiyor. Belki körsün, kırılmışsın, telaş içindesin. Kötü rüzgar saçlarını savuruyor. Ne vakit bir yaşamak düşünsen, bu kurtlar sofrasında belki zor. Ayıpsız fakat ellerimizi kirletmeden. Ne vakit bir yaşamak düşünsem, sus deyip adınla başlıyorum. İçim sırrı kımıldıyor gizli denizlerin. Hayır, başka türlü olmayacak. Ben sana mecburum, bilemezsin.
Şimdi ise Sana Giden Yollar Kapalı şiiriyle Başak Sıla Tezcan sizlerle. Alkışlıyoruz.
Sen otur da ben ayakta çekiyorum. Yok ben biraz sonra gel.
Biliyorum, sana giden yollar kapalı. Üstelik sen de hiçbir zaman sevmedin beni.
Ne kadar yakından ve aradaki. İnsanlar, evler, aramızda duvarlar gibi. Uyandım, uyandım hep seni düşündüm. Yalnız seni, yalnız senin gözlerini. Sen bayan nihayet, sen ölümüm kanımım. Ben artık adam olmam bu derde düşeli. Şimdilerde bir köpek gibi koşuyorum oradan oraya. Yoksa gururlu bir kişiyim aslında inan ki. Anımsayamıyorum yarı dolu bir bardaktan su içtiğimi. Ve içim götürmez kenarından kesilmiş şakayı. Kaç kez uzaktan baktım beş kırk beş vapurunda. Hangi şarkıyı duysam bizim için söylenmiş sanki. Tek yanlı aşk kişiyi nasıl aptallaştırıyor? Nasıl unutmuşum senin bir başkasını sevdiğini? Çocukça ve seni üzen girişimlerim oldu. Bağışla. Bir daha tekrarlanmaz hiçbiri. Rastlaşmamak için elimden geleni yaparım. Bu böyle pek de kolay değil gerçi. Alışırım seni yalnız düşlerde okşamaya. Bunun verdiği mutluluk da az değil ki. Çıkar giderim bu kentten daha olmazsa. Sensizliğin bir adı olur. Bir anlamı olur belki. İnan belli etmem. Seni hiç rahatsız etmem. Son isteğimi de söyleyebilirim şimdi. Bir gece yarısı yazıyorum bu mektubu. Yalvarırım. Onu okuma çarşamba günleri.
Değerli konuklar, şimdi şiire olan bu yolculuğumuza biraz ara verip müzikle devam ediyoruz. Okulumuzun değerli müzik öğretmeni Serap Altıntaş İşcan ve gitarist Kaan Arslan'ı sahneye davet ediyorum.
Kaan biraz daha gelsene. Seni göremiyoruz. Şey, ha, uzanmıyor mu? Evet, trollemiyoruz.
Benden önce söylenmiş sözlerin haklılığına kızdığım oldu zamanında. Ama inandığımda. Ömrümde her şarkı başka bir kapı açtı. Bu şarkının ardında sen, bu kapının ardındaysa benden önce söylenmiş sözler vardı.
Çok zor günler geçirdim vaktiyle. Alemde savaşlar, çırpınışlar nihayetinde aşık olmak kısmetmiş ya. Sana aşık olmak kısmetmiş yar. Zor günler geçirdim vaktiyle.
Seçtiğimiz hayatlar mı bunlar, seçtiklerimiz mi?
Alemde savaşlar, çırpınışlar nihayetinde aşık olmak kısmetmiş yar.
Bunca yokluk, bunca kırıklık, bunca acı. Seçtiklerimiz evet. Hayat bu sevgilim, çoktan seçmeli. Senin aşkınsa bir dönem ödevi.
Sana aşık olmak kısmetmiş yar. Bir gece çıkıp gelsen ölmezsin yar. Ölümlerden ölüm ben, gelmezsen yar. Bir akşam çıkıp gelsen ölmezsin yar. Ölümlerden ölüm ben, öleceğim yar. Bu yaralar bereler sanadır bileler, göreler aşkımı.
Bir şarkı tuttum sevgilim, bir kapı açtım ikimize. İkimiz çokmuşuz meğer bu resme.
Şahidim gök kubbe,
Kapatmadan bu kapıyı yine de bu yaralar, bereler sanadır bileler.
aşığım bekletme. Bu yaralar bereler sanadır bileler, göreler aşkımı. Şahidim gök kubbe, aşığım bekletme.
Çok canım yanıyordu gördüklerimden ve Benim kanayan dizlerim yoktu hayatta bir tek. Benim de kanattıklarım vardı elbet. Ezdiğim kumlar ve geçtiğim yollar hala gölgemi taşıyorlar. Hani demiştim ya en başında, ne ayrılıklar, ne aşklar, ne başlangıçlar diye. Yani demem o ki çok zor günler geçirdim vaktiyle.
Çok zor günler geçirdim vaktiyle. Kalbimde firari endişeler nihayetinde. Aşık olmak çok zormuş yar. Sana aşık olmak çok zormuş yar. Bir gece çıkıp gelsen ölmezsin yar. Ölümlerden ölüm ben, gelmezsen yar.
Bu şarkı sadece benimdi sevgilim. Ve ben büyük bahçeler istemiştim ikimize.
Bir gece çıkıp gelsen ölmezsin yar.
Yazmışsın ya, onu sevebileceğimi düşünmüştüm diye.
Ölümlerden ölüm ben, öleceğim yar.
İşte o günden beri belki de bu yüzden sadece
Bu yaralar bereler sanadır bilene görene aşkımız.
bu yaralar, bereler, sanadır bileler, göreler aşkımı.
Şahidim gök kubbe,
Şahidim gök kubbe.
aşığım bekletme. Bu yaralar bereler sanadır bilene görene aşkımız. Şahidim gök kubbe, aşığım bekletme.
Şakir. Biraz. Yağmur.
Günler güz yaprakları gibi birer birer Dökülürken ayaklarımın dibine, ben her gece karanlığa dikip gözlerimi, senin aydınlığını bekledim. Sen yok. Binlerce adım attım bu kentin sokaklarında. Her köşeyi, her parkı, her ağacı ezberledim. Sevdaya bulanmış her kaldırım taşında senin adını aradım. Sen yoktun. Çağlar Demir, Nazım Hikmet'in unutulmaz şiiri Herkes Gibisin de sizlerle. Alkışlıyorum.
Gözlerim gözünde aşkı seçmiyor. Onlardan kalbime sevda geçmiyor. Ben yordum ruhumu, biraz da sen yor.
Kısmasınlar artık, böyle iyi.
Çünkü bence şimdi herkes gibisin. Yolunu beklerken daha dün gece, kaçıyorum bugün senden gizlice. Kalbime baktım da işte iyice, anladım ki sen de herkes gibisin. Büsbütün unuttum seni, eminim. Maziye karıştı şimdi yeminim. Kalbimde kalbine yok bile kinim. Bence sen de şimdi herkes gibisin.
Yaşadıklarımdan öğrendiğim bir şey var. Yaşadın mı yoğunluğuna yaşayacaksın bir şeyi. Yaşadın mı büyük yaşayacaksın. Irmaklara, göğe, bütün evrene karışırcasına. Çünkü ömür dediğin şey hayata sunulmuş bir armağandır. Hayatsa sunulmuş bir armağandır insana. Gökçe Yıldız Sessiz Gemi şiiriyle sizlerle. Hep birlikte dinliyoruz.
Artık demir almak günü gelmişse zamandan, meçhule giden bir gemi kalkar bu limandan. Hiç yolcusu yokmuş gibi sessizce alır yol. Sallanmaz o kalkışta ne mendil ne de bir kol. Rıhtımda kalanlar bu seyahatten elemli. Günlerce siyah ufka bakar, gözleri nemli. Biçare gönüller. Ne giden son gemidir bu hicranlı hayatın, ne de son matemidir bu. Dünyada sevilmiş ve seven nafile bekler. Bilmez ki giden sevgililer dönmeyecekler. Birçok gidenin her biri memnun ki yerinden.
En son tamam.
Birçok seneler geçti, dönen yok seferinden.
Yüz yıldır bekliyor beni bir şehirde bir kadın. Aynı daldaydık. Aynı daldaydık. Aynı daldan düşüp ayrıldık. Aramızda yüz yıllık zaman, yüz yıllık yol. Yüz yıldır alacakaranlıkta koşuyorum ardından. Arkadaşımız Ömer Alper Aysan, Yaş otuz beş şiiriyle sizlerle.